Yıl 1973. Osmaniye'de öğretmenlik yapıyorum. Osmaniye o zaman Adana'ya bağlı bir ilçeydi.
Evet.
Bazı günler öğrencilere ders verdikten sonra geliyorum Osmaniye'nin merkezine duruyorum. Gaziantep'ten, Hatay'dan gelen yarım otobüs, o zaman minibüsler öyleydi. Büyüklüğünde minibüsler geliyor. Onlara biniyorum. Evim de Ceyhan'da, yolda iniyorum, eve gidiyorum. O zaman da bu Ben Buyum plağını, eserini yapmıştım. Plak olarak 45'lik. Fakat öyle bir ilgi gördü ki plak değeri 4,5 liraydı. O zamanın para 4,5 lira.
Hı hı.
Kara borsada 100 liraya satılıyor. Bulunmuyor.
O! Şahane.
Fabrikalar bana çalışıyor.
Ay.
Adana deposu 50 bin tane istiyor. Trabzon deposu 40 bin tane istiyor. Diyarbakır 50 bin tane istiyor. Avrupa binlerce istiyor.
Dağıtım şirketleri tabii.
Evet.
Tabii dağıtım şirketleri numarası da 86.
Şahane.
86'dan bu. 60, ikimiz birden 61'den bu. Öteki falcıdan bu. Böyle istiyorlar. Fakat nereden çıktıysa daha sonra öğrendim. Benim hakkımda öldüğüme dair bir şaya çıktı.
Ay, evet. Evet, tövbe.
Ha.
Hakkı Bulut ölmüş.
Evet.
Her yerde beni ölü biliyorlar.
Evet.
Ama şarkı almış gidiyor.
Allah Allah.
Her yerde o çalıyor. Minibüse bindim. Yer yok minibüste. Ayakta bekliyorum. Çantamı da verdim mavine. Mavini aldı arkaya bir yer var oraya götürdü oraya koyuyor. Ayakta bekliyorum ama. Şoför Adanalı çıktı.
Heh.
İri yarıda bir vatandaş. Pick-up diyoruz. Pick-up'a plağı soktu.
Heh.
Plak çalıyor. 3 dakikada bir bitiyor. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben okuyorum. Öyle bir mutlu oldum ki.
Ay.
Ama ayaktayım. Yani sanatçı kişiliğim görünmüyor.
Hı hı.
Direği de tutmuşum, ayakta bekliyorum. Yerde yok.
Ay.
Benim 2-3 kişi var, onlara da direkte tutmuşum. Onlar da ayakta bekliyor o zaman minibüste.
Ah.
Tabii.
Yolcunun bir yazık yahu dedi, bu çocuk ölmüş dedi.
Ah, ah, ah. <chuckles> Eyvah.
Bir başkası, ya ne biçim şarkı ya, öteki ne biçim söz falan diye beni övdüler, dayanamadım.
Ay. Hah.
Kardeş dedim, Hakkı Bulut ölmemiş ya. Hakkı Bulut şu anda dedim burada öğretmenlik yapıyor. Beni haddini bilmeyen ukala biri zannettiler.
Heh.
Yüzüme bakarak böyle tiksinerek bakıyorlar. Resmen dövecekler beni. Şoför hem arabayı kullanıyor hem de döndü bana. Sen nerede biliyorsun lan dedi.
Hi.
Orada öyle konuşuyorlar.
Eyvah.
Çok enteresan.
Abi Hakkı Bulut benim ya dedim, benim.
Ah, Allah. <chuckles> Hii.
Demez olaydım. Sanki minibüsün içerisine Kuzey Kutup bölgesindeki soğuk kar yağdı. Buz kesti.
E.
Herkes tiksinerek bakıyor bana.
A, a!
O ara frene dokundu. Biz ayaktayız ya. Küt öne devrildik.
A!
Fren ondan sonra rak toplandık arkaya doğru. Şimdi haklı.
Minibüsün içindeki o şey tabii.
Şok oldu, hayran oldu.
Tabii şok, tabii şok oldu.
Hakkı Bulut orada.
Orada ölmüş adam, ben kalkmışım hakkı buldum diyorum. Beni tamamen
A!
yani lüzumsuz konuşan biri. Frene dokundu. Önce mavinen dedi, döndü. At lan şunun çantasını aşağı dedi. Mavin de aldı bizim kapıyı açıp çantayı arka kapıdan yere indireceğine.
Ama! A!
O da kin gitmiş ya. Bir tekme benim çantaya, defterler, silgiler, ödevler darmadağınık.
A! Ay! A!
Şoför döndü bana Adana has tavırla. İn lan Allahsız aşağı dedi. Yakınımda dayak yiyeceğim. Ya abi vallahi benim lan oğlum in dedi.
Ay!
Tokat böyle şey yapmaya başladım, dövecek beni.
Ay!
Ya inmez miyim korkumdan?
Ay!
İndim aşağıya. 2,5 lira mı kuruş mu neyse o kadar para fırlattı attı bana. Lan oğlum amele pamuk topluyor bak tarla. Git onlara hakkı buldum dersin. Bir de şarkı okursun.
Hiç inanmadılar, hiç konduramadılar.
Allah'sız kitapsız. Tabii, tabii canım ben attılar aşağı. Onun korkusuyla bir sene boyunca adımı sordukları zaman Hakkı Bulut'um diyemiyordum, ben buyum diyordum.
Ay! Ben buyum. <chuckles> Çok güzel Hakkı Bey.
O ben buyum bir edebiyattır.
Evet.
Bizim Anadolu'da, bilmiyorum şimdi bu kaldı mı kalmadı mı?
Ya.
Anadolu'da dürüstlük birinci kuraldır.
Heh.
Yalan söylememek birinci kuraldır.
Ne güzel.
Sevdiğine her şeyini olduğu gibi anlatıyor.
Bakkalların, manavların dükkanları açık olurdu, örtmezlerdi. Kimse kimsenin malını almazdı.
Ya.
Evet.
Almazdı tabii.
Kimse kimsenin malına tecavüz etmezdi.
Ya.
Sonra biri birinden bir para aldığı zaman, abi ben sana 20 gün sonra getiririm diye 20 gün sonra götürürdü. Asla hile yapmazlar, böyleydik. Ondan sonra saygı, sevgi sonsuzdu. Şimdi tabii nesil değişti. Nesil Instagram, Facebook, Twitter, TikTok nesli olmaya başladı.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Aşklar da böyle. Ben orada aşkı şöyle diyorum.
Ne yazık ki.
Bak, benim malım, mülküm, şanım, şöhretim yok.
Hı.
Köşküm, sarayım da yok. Ben sınıfta bir öğretmenim. Beni seviyorsan böyle sev. Sevmiyorsan güle güle.
Ya.
Ha, onun da konusu var. O konuya girmeyeyim. Niye? <laughs> Kime söylediğimi.
Ha.
O da bende kalsın.
Sizde kalsın. Tamam.
Vay be.
Böyle bir olay.